Bir takım kazanıp biri kaybedecek. Bunlar önemli değil. Ama Türkiye'de bazı gerçekler var. Artık herkesin bu gerçekleri görmesi lazım. Ve bu gerçeklere göre de hareket etmesi lazım. Anamıza 10 bin, 20 bin kişi neyse 15 bin kişi küfür ediyor anamıza. Efendime söyleyeyim 10 bin kişi, 15 bin kişi sporcularımıza küfür ediyor. Camiamıza 15 bin, 20 bin neyse küfür ediyor. Hiç Fenerbahçe seyircisi küfür ediyor mu? Yok. Etmiyor. Yani birkaç kişi ediyorsa onu da yanındakiler susturmaya çalışıyor. Bizler müdahale ediyoruz. Yapmayın, etmeyin. Hallediyoruz. Dün kupa maçı oynuyoruz. Milli takım antrenörü, Galatasaray antrenörü seyirciyi tahrik etmek için elinden geleni yapıyor. Dün kızdım. Kızmamın sebebi o. Salonu kapar. Biliyor kazanamayacak. Biliyor kaybedecek çünkü. Fenerbahçe daha iyi takım. Kaybedecek. Kazanmanın yolu ne? İnsanları orada tahrik etmek ve onun neticesinde de sahayı kapattırmak, boşaltmak, o şekilde de kazanmak. Oyuncuyu insanlar tepki koyuyor oyuncuya, alıyor yarım dakika yanında oturtuyor, sonra sahaya sürüyor. Millet yine tepki koyuyor, el kol hareketleri yapıyor. Ondan sonra beni bugün kınıyorlar. Beni hiç kınamayın Galatasaraylılar. Bütün Galatasaraylılara buradan sesleniyorum size. Aziz Yıldırım şike yapmadı. Aziz Yıldırım şike yapsaydı zaten bu 5 sene süreçte benim şike yaptığıma dair her türlü belge, bilgiyi ortaya koyabilirdi. Bir Allah'ın kulu benim şike yaptığım veya bir oyuncuya veya bir kulübe para verdim veya başka işlem yaptığımı ispat ederse bak söyledim ne dedim? Kendimi köprüden atarım dedim. Bunu UEFA'da da söyledim, KAS'ta da söyledim. Bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim. Ama Galatasaray şike yaptı. Hepinizin gözü önünde. Şikeci bu ülkeye şikeyi sokan Galatasaray. 8-0'lar. Unuttu mu herkes? Arabalar. İnsanlar çıktı, ben araba aldım. Bizim olaylarda bir tane Allah'ın kulu diyebilir mi? Biz para aldık. 18 tane Gençler Birliği oyuncu. Onların içinden bir kısmı bugün Trabzon'da oynuyor. Kimse söyleyebiliyor mu? Fenerbahçe camiası bize geldi, para verdi, şöyle teklif etti, böyle teklif etti diye. Söyleyemezler çünkü öyle bir şey yok. Sivas'a paralar gitti. Efendim Amerika geldi, resimler çektirmiş para sayarken. Nerede bunlar? Bizi yargılayanlar, bizi hapse atanlar hepsi dışarıda. Ama 2000 yılında Fethullah Gülen'in Galatasaray şampiyon yaptığı, dua ederek şampiyon yaptığı söyleniyor. Bizde böyle bir şey yok. Biz hepimiz cami olarak elimizden geldiği kadar oyuncular, sporcular ve Fenerbahçe'nin futbol takımı da değil. Fenerbahçe spor kulübüdür. Bugün Avrupa'da 3 tane Final Four oynamış bir kulübün sporcuları bizde. Biz böyle bir kulübüz. Ama 10 bin kişi, 15 bin kişi orada küfür edecek. Federasyon gel kupa vereceğim, ikinci olarak çık. Çıkmadı, oyuncular çıkmadı. Ben de söyledim, çıkmayın dedim. Bize küfür ediyorlarsa biz niye çıkalım ya? Niye çıkalım yani? Maç bitmiş, bize küfür ediyorlar.
Devlet Passolig'i çıkardı. Passolig'in amacı neydi? En ufak bir hadise yapanı yakalayıp atmaktı. Biz ceza ödüyoruz durmadan ya. Tribünlerin yarısını kapatıyorlar, tamamını kapatıyorlar. Kafalarına göre her şeyi yapıyorlar. O zaman Passolig'i niye çıkardınız kardeşim ya? Bari biz mücadele ediyorduk. Kulüpler kendileri seyircileriyle uğraşıyordu. Seyircileriyle bir olayı çözmek için onları ikna etmeye çalışıyorduk, şu bu. Şimdi kimse sahip olmuyor. Ceza veriyoruz. Durmadan ceza ödüyoruz. UEFA'ya bildirdiğimiz hesaplarda bu cezalar zarar olarak, ziyan olarak gözüküyor. Yazık değil mi yani bu kulüplere? Bu sene Türkiye'de, bakın buradan iddialı bir laf ediyorum, söylüyorum. Türkiye'de şampiyonu da, küme düşenleri de, orta sıraları da hepsini hakemler tayin ettiler. Mete Kalkavan. O kadar çok iyi hakem, genç, ümit ediyorduk. Diyorduk ki ya Mete Kalkavan eğer iyi hakem, Ali Palabıyık iyi hakem, bunlar yetişsin etsin diye. Ya bunlar da kendilerini bir başka türlü görmeye başladılar ya. İlk devre önünde Volkan'a Emre tekmeyi basıyor, oyna diyor. Sonra bir daha oluyor hadise, Emre yine yapıyor, yine oyna diyor. İki defa yaptın diyor. Üçüncü yaparsan kart veririm diyor. Ya bir kurallar var. Bu kurallara göre faulse faulünü vereceksin. İndim aşağı, söyledim bunları yüzüne, ikinci devre değişti. Bak değişti diyorum. Ayıp ya. Ondan sonra Aziz Yıldırım aşağı iniyor, soyunma odasına iniyor, koridorda hakeme söylüyor diyor. Yapmayın. Söylemeyelim kardeşim. Bu sene Kasımpaşa'nın, Trabzon'un, efendim altta düşenlerin, Sivas'ın hepsini. Bizim Halis Özkahya'yla Fırat Aydınus şampiyonluğumuzu engelledi bu sene. Bak iki hakem yanlış söylüyorum. Diğer maçları söylemiyorum. Antep'te eliyle kafayı attı, golü verdi. Berabere kaldık. Beşiktaş maçında olimpiyatta 3-2 yenildik. Bir gol offside. Bir gol bizim oyuncuyu çekiyor, Alves'i çekiyor, bırakıyor, gol atıyor. Söyle adını, Ersan Gülüm Markovic'e tekmeyi orta sahada vuruyor. Gole gidiyor çocuk. Vuruyor. Adam 6 aydır sahalarda yok. Bugün ilk defa çıktı sahaya. İstanbul Büyükşehir maçında kötü oynuyoruz evet. Ama ilk devre penaltı var orada Volkan'a. Vermiyor. Ondan sonra kaybediyoruz. Diğer bütün takımları bu sene hakemler yaktı ya. Ha şimdi bana ceza verdiler yine. Beşiktaş başkanına ceza vermezler. Galatasaray başkanına ceza vermezler. Diğer yöneticilere vermezler. Az Yıldırım'a geldi mi ceza verirler. Bakın şeyde konuşma yapacağım. 19 Haziran veya 9 Haziran ne zamansa Genel Kurulu, Federasyon Genel Kurulu, orada konuşma, herkes dinlesin beni. Böyle saçma şey olur mu ya?
Siz önce bu tribünlerdeki küfürü önlemeye çalışın. Bu küfürle stada gelenlerin insanca maç seyretmesini sağlayın. Kupa vermeye, bugün burada Antalya'da kupa veriyorsunuz. Siz Galatasaray stadına, Beşiktaş stadına veya Fenerbahçe stadına gelip de kupa verebiliyor musunuz ya? Ne hale geldik ya? Ne hale geldik? He?
Sayın maç oynadı.
Ya ben milli maça vermiş demiyorum artık yani. Ayıp yani ya. Ayıp. Adam bana küfür ediyor. Şike yapsana, şike yapsana. Ben şike yapmadım. Bak bu kadar mücadele ediyorum. Hukuk önünde mücadele ediyorum. Onlar ama bak söylüyorum, Sturm Graz maçında son 5 dakikayı seyredin bakayım. Şike var mı yok mu? Şike ne demek, bir tarifini yapalım hep beraber. Ayıp ya, insaf yani. Ben şike yapmadım ama Galatasaray hep şike yapıyor. Bak söylüyorum, versinler beni tahkime veya nereye vereceklerse versinler. Beni daha fazla konuşma, detaylara girerim, altından kalkamazlar. Hiç kimse kalkamaz. Önce herkes edepli olacak. Adam olacak. Bana söylediğiniz zaman onun ispatını yapacaksınız. Ama ben sizinkilerini ispatlıyorum. Söyle.
Soru sorabilir miyim?
Sor, sor.
Sayın Başkan, öncelikle dediğiniz ki kupa törenine çıkmamayı herhalde siz söylediniz.
Hayır, oyuncular çıkıyor, orada oyunculara küfür etmişler.
Evet, gördüm ben.
Gökhan döndü, geldi dedi ki ne oldu Gökhan dedim, çıktık içeri dedi. Daha tören başlamadan bize küfür etmeye başladılar dedi. O zaman girin içeri dedim, çıkmayın dedim. Niye çıkıyorsunuz o zaman? Küfür etmeye mi çıkıyorlar?
Peki başkanım, şunu sorabilir miyim?
Yemeğe. Sor.
Sezon başında büyük yatırımlar yaptınız.
Evet.
3 kupada da hedefiniz kazanmaktı.
Olmadı. Olmadı.
Size bir hayal kırıklığı yarattı mı?
Hayır, hayır. Spor bu olur. Yani basketbolda gittik final oynadık, kaybettik, ne yapalım? Kızlarda Final Four oynadık, baskette amaç ne? Spor yapmak. Hepsinde başarılılar, başarılılar. Ha kazanamadılar. Bugün yine kazanamadılar. Ne olacak? Ya.
Başkanım, bugün öyle bir açıklamalar yaptınız ki hakemlerle ilgili, Galatasaraylarla ilgili ve gündemi tekrar değiştirdiniz.
Hepsi de, hepsi. Ben gündem değiştirmek için konuşmuyorum. Gerçekleri söylüyorum. Benden başka Allah'ın kulu çıkıp söyleyemiyor. Herkes şey olmuş, kafalarını kuma gömmüşler, deve kuşu gibi. Tamam, çıkıyorlar, bir günlük bu olay işte. Aziz Yıldırım şimdi böyle konuştu, bir hafta bunu konuşurlar. Ama sorun şu, sorun. Tribünlerde sorun var. Tribünlerde küfür var. Tribünlerde daha önce de söyledim. Esrar içiliyor, kokain içiliyor. Bunlar insanlar zehirleniyor. Yazık dedim. Hiçbir şey yapılmıyor. Hakemler. Kasımpaşa bak küçülmeye gidiyor. Niye diyor? Patronu diyor ki efendim bizim puanlarımızı çaldılar. Biz de küçüleceğiz diyor. Yazık değil mi yani? Kasımpaşa'ya yazık değil mi o kadar emekler? Trabzon'a yazık değil mi? Bu sene ne kadar maç verdi? Gördük. Tamam, ben yani bizim hakkımız yendi, o ölen hakkı yenmiyor demiyorum. Hepsinin hakkına. Bir tek yenmeyen Beşiktaş, Galatasaray.
Sayın Başkan,
Bir tane söyleyin bana onların maçında bir tane değil ki şu maçta onların hataları. Ya Trabzon'da Galatasaray elle aldı, gol attılar, ettiler, hatırlayın. Tamam mı? Trabzon yandı.
Sayın Başkan, bugün de dediniz ki devre arasında indim.
He.
İlk yarıda
Evet şurada gördüm, dedim ki kardeşim dedim önünde oluyor iki tane.
Mete Kalkavan'la mı konuştunuz Sayın Başkan?
Evet söyledim, dedim ki ya önünde oluyor arkadaşım. Sen hakemsin. Ne kural var? Bu kurala göre faul mü değil mi? Arkadan çelmeyi vurdu mu? Vurdu. Tekmeyi vurdu mu? Vurdu. Sarı kartını gösteriyor. Göstermiyorsun, cesaretlendiriyorsun oyuncuları dedim. Kim yapıyorsa cezalandır ya. Ya bu kadar basit ya.
Bir diyaloğa girdiniz mi Sayın Başkan?
Ya hayır, hayır, yok. Ya bunu söyledim. Yani, söyleyeceğiz de bunu yani.
Başkanım.
Hadi bu kadar paralar harcıyoruz, bu kadar şey. Yani iki tane adamın düdüğüne her şey bırakılmaz yani.
Sayın Başkan, Pereira ile ilgili bir tasarrufunuz olur mu?
Ya onlar boş ver. Onlar sonraki konular. Şimdi değil.
Sayın Başkan dün Ergin Ataman'la
Onlar değil. Ha. Ha söyle.
Sayın Başkan, bu konuşmanızdan sonra hakemin
Süleyman
abi bir dakika bize bir
ikinci
abi bir saniye.
soru
Süleyman abi.
yarıdaki oyununu nasıl değerlendiriyorsunuz?
soralım ya.
Çok iyi idare etti. Çok iyi idare. Değişti, çok iyi idare etti.
Ya konuşmanız etkili oldu yani.
Başkanım.
Bilemem, ona sor. Bana değil.
Ama abi bırakmıyor ki abi böyle.
Siz ikinci devreyi iyi idare etti mi etmedi mi? Etti. O zaman söylenecek bir şey yok yani. Demek edebiliyor. Ya ayıp yani ya.
Sayın Başkanım.
Ya bu maça etki etmedi. Yani maçla ilgili bir problem yok. Ama sen gördüğünü çal. Çal yani, kim olursa olsun. Bizimki de olursa hata yapıyorsun. Çal kardeşim ya.
Sayın Yıldırım dün Süleyman abi
Galatasaraylılar size çok kızacak başkanım bu açıklamanızdan.
Niye?
bitirelim ya. Böyle bir şey olur.
Sen de Galatasaraylısın.
Ama abi bir soru sorabilir miyim?
Sen de Galatasaraylısın. <laughs> Ya bırak şimdi.
Gazeteciyim ama ya.
Buyur söyle.
Bir soru sorabilir miyim abi?
Sor, sor. Sor.
Şimdi tribünlerden bahsettiniz Sayın Başkan. Dün Ergin Ataman'la bir diyalog yaşandı.
Diyalog yaşamadım. Diyalog yaşamadım.
Bir fotoğraf karesi vardı.
Ya ben
Galatasaray
Bir fotoğraf
kalktım.
Kulübü de
karesi var. Nedir bu olay?
Hakeme söyledim. Hakeme söyledim, şeye söyledim. İtiraz ediyor, tahrik ediyor, teknik faul alıyor, kasten alıyor, bilerek alıyor. Bilerek yapıyor hareketleri. O seyirci oturmuş orada güzel güzel maçını seyrediyor, gerektiğinde alkışlıyor, gerektiğinde Fenerbahçe'ye destek olmak için tezahürat yapıyor. Onun o atmosferi bozmak için hakeme kasten itiraz ediyor. Oyuncuyu Fenerbahçe tepki gösterdi, oyuncuyu yarım dakika sokuyor, yarım dakika sonra çıkartıyor, bir daha yarım dakika sonra sokuyor. Ya size o kadar insanlar aptal değil yani. Herkesi görün yani biraz. Görün yani.
Sayın Başkanım şunu sorabilir miyiz?
Sor.
Bazı futbolcuların ayrılması söz konusu. Fenerbahçe'de mesela Gökhan Gönül'ün, Topal'ın, Caner'in bu konuda bir karar aldınız mı?
Daha yok. Kararları yakında görürsünüz hepsini, tamam mı? Acelemiz yok. Acele yok. Hepsini yavaş yavaş görürsünüz.
Ya bu konuda almış kararınız yok henüz.
Yok, karar ne alacağım? Oturup hocayla konuşacağız bakalım. Bir sezon değerlendirmesi yapacağız. Ondan sonra oturup konuşacağız. Tamam mı?
Hoca kalacak.
Şimdi bak kalacak herhalde yani. 2 sene mukavelesi var. Sen gönderiyorsan bilemem. Bizde öyle bir karar yok yani.
Sayın Başkan daha önce Fenerbahçe'nin Sayın Başkan daha önce Fenerbahçe'nin şampiyon olmadığı senelerdeki takım başındaki teknik direktörler bir sonraki sene görevde kalmadı.
Oturacağız, yönetim hep beraber konuşacağız. Ya Allah aşkına doğru bir soru sorun ya. Böyle saçma soru sormayın ya. Oo. Niye kalanlar da oldu?
Biraz bakın genel sen genelliği sen yapıyorsun, ben yapmıyorum.
Genel olarak ama yüzdeye vurursak %90 oranında öyle bir ortalama var.
Oturacağız, hocayla, yöneticilerle hep beraber konuşacağız. Bir plan yapacağız, o plana göre gideceğiz. Bakın beyler, öyle Mourinho'yu alıyor Fenerbahçe, Mourinho geliyor, bilmem kim geliyor. Bu devirler bitti, haberiniz olsun. Tamam mı? Bitti. UEFA kuralları var. Hepimizin bu kurallara uyması lazım. Kulüplerin borçlanmaması lazım. Bunun için her şeye dikkat edeceğiz.
Evet, zaten bu sorunuza bağlı olarak şunu söyleyebiliriz.
Tamam.
Galatasaray Fenerbahçe 17 yıl sonra bir sezon içinde Galatasaray yenemediği tek sezon oldu. Bu sezon artı Galatasaray'ın UEFA cezası bu maçta da affoldu.
Olabilir, olabilir. En çok ya baş ver sen şimdi, demek buraya kadar düştünüz mü ya? Bu kadar düştünüz mü? Bak bir şey söyleyeyim sana. En çok Beşiktaş'ı Galatasaray'ı yenen takım kim? Cevap ver.
Fenerbahçe istatistiklere baktığımızda.
O zaman daha ne konuşuyorsun ya?